Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda on birinci sınıf soru bankamızın iki yüz elli üç iki yüz elli dördüncü sayfalarında bulunan Karma Test biri çözeceğiz. Birinci soruda A B C üçgeninde kosinüs x'in kaça eşit olduğu sorulmuş. Arkadaşlar A B D üçgenine baktığımızda bu üçgenin bir ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. A köşesinden tabana bir dikme çizdiğimizde bu dikme ikizkenarın tabanını iki eşit parçaya ayırır. on sekizi dokuza dokuz bölmüş olacak. E, dokuz, on iki, on beş üçgeninden yükseklik on iki olur. Soru bize kosinüs x'i sormuş. Komşu dik kenarımız on altı, hipotenüsümüz de yirmi olacak on iki, on altı, yirmi üçgeninden. E, kosinüs x komşu dik kenar bölü hipotenüstü. Bunu sadeleştirdiğimizde cevap dört bölü beş olur. İkinci soruda yukarıdaki verilere göre D E eşittir x kaç birimdir? Arkadaşlar A B C üçgeni ikizkenar üçgen olduğundan A köşesinden tabana dikme çizdiğimizde bu dikme tabanı iki eşit parçaya ayıracak. altıya altı. E burada altı, sekiz, on üçgeninden yüksekliğin sekiz olduğunu buluruz. Soru bize x'i sormuştu. Şuradan bakın bu açıya C açısına alfa dersem ters açıdan diğer tarafta alfa olacak. Şimdi biz bu e, x'i kosinüs teoreminden kolaylıkla bulabiliriz. Ve alfanın kosinüsünü de hemen şu sol taraftaki dik üçgenden kolaylıkla hesaplayabiliriz. Şimdi alfaya göre kosinüs teoremini uygulayalım. X'in karesi eşittir sekizin karesi artı on beşin karesi eksi iki çarpı sekiz çarpı on beş çarpı kos alfa. Kos alfa da komşu bölü hipotenüsten altı bölü on yapar. İşlemleri düzenleyelim. altmış dört artı iki yüz yirmi beş eksi. Burada gerekli sadeleştirmeleri yapacağız. beş ile sadeleştirdiğimde üç, buradan iki kalır. iki ile de sadeleştirirsek sekiz çarpı üç çarpı altı elde edilir. Bu da on sekiz çarpı sekiz olur ki yüz kırk dört olur. E, işlemleri tamamlayalım. altmış dört, yüz kırk dört çıkarırsak bir eksi seksen. iki yüz yirmi beşten de sekseni çıkardığımızda yüz kırk beş kalır. X kare yüz kırk beş olduğuna göre x eşittir kök yüz kırk beş olmalı. Üçüncü soruda verilen eşitliğe göre x'in kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar arc sin bir eksi x, buna a diyelim. Arc cos iki eksi üç x, buna da b diyelim. Genelde böyle arc'lı ifadelere a, b gibi isimler vermek çok mantıklı olur bu tarz sorularda. E böylece a ile b'nin toplamının pi bölü iki olduğunu buradan görmüş oluyoruz. Şimdi arc sin bir eksi x ise bu eşitliğin her iki tarafının sinüsünü aldığınızda daha açık yazmak gerekirse arc sin bir eksi x eşittir a olduğundan eşitliğin iki tarafının sinini alırsak buradan sin ve arc sin birbirini sadeleştirecek. bir eksi x eşittir sin a yapacak. Diğer tarafta aynısını uyguladığımızda bunun iki tarafının kosinüsünü aldığınızda cos b eşittir iki eksi üç x olacak.
Şimdi buradan sevgili arkadaşlar dik üçgen çizerek sorunun devamını yapabilirsiniz. Veya A ile B'nin toplamının pi bölü iki olduğunu biliyoruz. Toplamları doksan dereceye veren açılarda birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşitti. Buradan da giderek görebilirsiniz. Biz burayı tercih edelim. Oradan gitmek daha kolay çünkü. bir eksi x eşit olmalı iki eksi üç x'e. Çünkü birbirini doksan dereceye tamamlayan açılar A ve B. Bu nedenle birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşit oldu. Buradan iki x eşittir bir, x eşittir bir bölü iki bulunur. Doğru cevap A şıkkı. Dördüncü soruda şekilde verilenlere göre boyalı alan kaç birim karedir? Arkadaşlar boyalı alanı bulmak için buradaki e, üçgenin alanından, şu üçgenin alanından bakın siyah renkte göstermiş olduğum üçgenin alanından beyaz bölgenin alanını, beyaz üçgenin alanını çıkartmamız yeterli. Bunun için de bu üçgenin alanını bulmamız lazım. Tabanının bir birim olduğunu görüyoruz. Yüksekliğini bulursak e, sorunun çözümünü yapmış oluruz. Şimdi bunu bulmak için de kesim noktalarına ihtiyacımız var. Bu nedenle de doğruların denklemlerini bulmaya çalışalım. E, D bir doğrusu diyelim şuna, diğerine de D iki diyelim. D bir doğrusunun baktığımızda eğimi dikey bölü yataydan bir bölü iki. Üstelik sağa yatık bir doğru, eğimi pozitif. Y eşittir bir bölü iki x artı bir. Diğer taraftan D iki doğrusuna baktığımızda bunun da denklemi yine y eşittir dikey bölü yataydan dikey uzunluk iki birim, yatay uzunluk altı birim. Ancak doğrumuz sola yatık olduğu için eğim negatiftir. Eksi iki bölü altı, bir bölü üç x diyeceğiz. Y eksenini kestiği noktada artı iki olduğu için doğru denklemimiz bu. Şimdi ikisinin kesim noktasını bulmak istediğimizden bu iki denklemi birbirlerine eşitleyelim. Y'leri aradan çıkararak x'leri birbirine eşitleyelim. bir bölü iki x artı bir, eksi bir bölü üç x artı iki olur. Paydalardan kurtulmak için denklemin her tarafını altı ile çarpalım. O zaman üç x artı altı eşittir eksi iki x artı on iki olur. Buradan beş x eşittir altı ve x eşittir altı bölü beş. Bakın bu noktanın apsisi altı bölü beşmiş. Yani şu uzunluk altı bölü beş. Öyleyse bu bahsettiğimiz beyaz üçgenin yüksekliği de altı bölü beş birim. E, taban uzunluğu bir birim, yüksekliği altı bölü beş. Çarpar ikiye bölersek bu üçgenin alanı sıfır virgül altı birim kare olur. E, büyük üçgenin alanında da taban iki, taban altı, yükseklik iki olduğundan altı çarpı iki bölü ikiden alanı altı birim kare. E, altıdan sıfır virgül altıyı çıkardığımızda da istenen bölgenin alanı beş virgül dört birim karedir. Beşinci soruda verilen doğrular arasındaki uzaklığın kaç birim olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bu doğrular x'lerin ve y'lerin katsayıları birbirine eşit olduğundan birbirine paralel olan doğrulardır. Paralel doğrular arasındaki uzaklığı bulurken de x ve y'lerin katsayıları birbirine eşit olduğunda sabit terimlerin farkının mutlak değerini alırız. on dört eksi eksi altı mutlak değer bölü x ve y'nin katsayılarının kareler toplamının karekökü. birin karesi artı eksi üçün karesi toplamı Karekökü bu da yirmi bölü karekök on. Bunun kök onla genişlettiğimizde yirmi kök on bölü on, o da eşittir iki kök on olur. Cevap D şıkkı. Altıncı soruda şekildeki parabolün tepe noktasının koordinatları sorulmuş. Arkadaşlar bu parabol x eksenini eksi iki ve sekiz noktasında kesmiş. E, tepe noktası simetri ekseni olacağından, simetri ekseninin olduğu doğru olduğundan eksi iki ile sekizin aritmetik ortalaması tepe noktasının apsisini verir. Eksi iki ile sekizin toplamı altı, ikiye böldüğümüzde üç. üç noktası tepe noktasının apsis değeri olacak. Şimdi bunun bir de ordinatını bulmamız lazım. O ordinatını bulmak için de e, parabolün denklemini yazabiliriz. Arkadaşlar x eksenini eksi iki ve sekizde kestiğinden bu parabol x artı iki çarpı x eksi sekiz şeklinde çarpanlara sahip olacak. Bir baş katsayı olabilir. O yüzden buna a diyelim. Y eşittir a çarpı x artı iki çarpı x eksi sekiz. Diğer taraftan x'e sıfır koyduğumuzda y'si dört oluyormuş. Y yerine dört, x yerine sıfır koyarsak şöyle bir iki çarpı eksi sekiz olacak. Buradan a değerine ulaşabilirim. Burası eksi on altı yapar. dört bölü eksi on altıdan a değeri eksi bir bölü dört. Yani parabolümüz y eşittir eksi bir bölü dört çarpı x artı iki çarpı x eksi sekiz oldu. Şimdi tepe noktasının apsis değeri üçtü. E bunu yerine koyduğumuzda ordinatını buluruz tepe noktasının. Y eşittir eksi bir bölü dört çarpı üç artı iki beş, üç eksi sekiz eksi beş. Bu işlemi yaparsak yirmi beş bölü dört olur. yirmi beş bölü dört tepe noktasının ordinatı, apsisi de üçtü. Bu ikisinin toplamı sorulmuş. üç ile yirmi beş bölü dördün toplamından otuz yedi bölü dört olur. Cevap C şıkkı. Yedinci soruda verilen fonksiyonların kesim noktaları arasındaki uzaklığın kaç birim olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bir parabolle bir doğrunun kesiştiği noktalar arası uzaklık soruluyor. Kesişim noktalarından biri A, diğeri B olsun. Bunların kesişmesi için ortak çözüm yapmamız gerekir. X kare artı iki x eksi beşi x artı bire eşitleyelim. Hepsini sol tarafta toplayacak olursak x kare artı x eksi altı eşittir sıfır. E bunu da çarpanlara ayırabiliriz. Artı üç eksi iki şeklinde. E köklerden birisi eksi üç, diğeri de artı iki. Şimdi apsis değeri olarak eksi üç ve artı iki değerlerine ulaştık. Bunları getirip doğru ya da parabolden herhangi birinde yerine yazdığımızda ordinat değerlerini bulmuş oluruz. Doğru denklemin daha kolay bir denklem olduğundan orada yazmayı tercih edelim. Eksi üç artı bir eksi iki, artı iki içinde iki artı bir üç. İşte iki noktamız eksi üç eksi iki ve ikiye üç. Şimdi bunlar arasındaki uzaklık bulunurken apsisler farkının karesiyle ordinatlar farkının karesi toplanır, karekökü alınır. Eksi üç, eksi iki, eksi beş karesi yirmi beş artı eksi iki, eksi üç bunun karesi yine yirmi beş. Bu toplamın karekökünü aldığımızda karekök elli yani beş karekök iki olur. Cevap C şıkkı.
Sekizinci soruda denklem sisteminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada denklem sistemini çözebilmek için öncelikle bilinmeyenlerden birini yok etmemiz lazım. Burada y'leri yok etmesi çok daha kolay. Bu nedenle ben ikinci denklemi eksiyle çarpayım. Hemen bunu birinci denklemle toplayalım. Arkadaşlar y ile eksi y birbirini sadeleştirecek. iki x kare eksi x eksi bir eşittir sıfır kalacak. Bunu iki x'e x, şurayı da şöyle eksi bir artı bir şeklinde ayırırsak bir x eksi iki x'ten eksi bir x'i vermiş olur. Böylece x değerlerinden bir tanesi eksi bir bölü iki, diğeri de x eşittir bir olur. Bunları getirip herhangi birinde yerine yazdığımızda e, y değerlerine ulaşmış oluruz. Bir değerini yerine koyalım. X eşittir biri üstteki denklemde yerine yazmak istiyorum. Orada y artı bir artı iki eksi üç eşittir sıfır. Toparlayacak olursak y eşittir buradan sıfır olur. Demek ki eksi bir bölü bir virgül sıfır noktası çözümlerden biri. X yerine bir koymuştum. Y'sini sıfır buldum. Şimdi aynı şekilde eksi bir bölü iki yerine yazdığımızda da y değerini bulmamız lazım. Zaten şıklardan da görüldüğü üzere bir virgül sıfırı ve eksi bir bölü iki apsisli noktayı sağlayan, hani hem bire sıfır hem eksi bir bölü ikiyi sağlayan yalnızca C seçeneği var. Yani bunu gördükten sonra bir bölü iki değerini yerine yazmakla uğraşmaya gerek yok. Ama sağladığını görmek için yerine koyabiliriz. Biz yerine yazmayı tercih edelim, yine de görelim sağladığını. Y artı eksi bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. iki ile çarpacak olursak eksi bir, bir de eksi üçümüz var, eşittir sıfır. Toparlayalım. Şuradan bir eksi dört. Sağ tarafa atalım bunları. Y eşittir dört eksi bir bölü dörtten görüldüğü gibi on beş bölü dört değeri de buradan elde ediliyor. Cevap bu yüzden C şıkkı olacak. Dokuzuncu soruda verilen eşitsizliği her x gerçek sayısı için sağlandığına göre m'nin alamayacağı kaç farklı doğal sayı değeri vardır? Arkadaşlar bir kere bu dikkat ederseniz x kareli bir fonksiyon olduğu için bu bir parabol ve aynı zamanda bu parabolün kolları aşağı yönlü. Bu daima sıfırdan küçükmüş ve her x için sağlanıyormuş. E bunun her x için sağlanıyor olması x eksenine hiçbir zaman değememesi demek. Dolayısıyla diskriminantının sıfırdan küçük olması demektir. Bu da b kare eksi dört a c formülünden otuz altı eksi dört çarpı eksi bir çarpı dört eksi m küçüktür sıfır olur. Her tarafı dört ile bölüp işlemi biraz düzenleyebilirim. Şu iki eksiyi çarparak da artı yapabilirim. dokuz, dörde bölüyoruz bakın dokuz. Şu dört sadeleşince burada bir dört eksi m kalmış olacak. dokuz artı dört eksi m küçüktür sıfır. Buradan on üç, m'i de sağ tarafa atalım, küçüktür m. Bu sağlanması için gerekli olan koşul. Biz sağlanamamasını, daha doğrusu m'nin alamayacağı değerleri istediğimiz için m'nin yerine on üç veya daha küçük değerler gelemez. on üç, on iki, on bir bu şekilde tabi doğal sayı demiş, sıfıra kadar gitmesi lazım. sıfırdan on üçe kadar da on dört tane doğal sayı değeri vardır. Cevap bu nedenle E şıkkı olmalı.
onuncu soruda şekildeki çeyrek çemberde O B uzunluğu yirmi beş santimetre, E C uzunluğu yirmi, F D uzunluğu on beş santimetre olduğuna göre X'in kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bu tür sorularda genelde merkez noktadan çember üzerinde bulunan noktaya bir doğru parçası çizilir ki bu da yarıçap olur. yirmi beş birim O C, O E uzunluğu, yarıçap yirmi beş verilmişti. O C E dik üçgenine bakarsak on beş, yirmi, yirmi beş üçgeninden O C on beş. Aynı mantıkla O noktasını F noktasına birleştirelim. Bu da yarıçap olacağı için yirmi beş birim. E, O D F üçgenine bakalım. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeninden e, O D'nin yirmi olduğunu görüyoruz. yirmiden O C uzunluğu on beşti. Bunu çıkardığımızda X'in beş olduğunu görürüz. Cevap D şıkkı olur. on birinci soruda şekilde yarısına kadar suyla dolu olan bir silindire yarıçapı üç santimetre olan sekiz tane küre şeklinde demir bilye atılıyor. A B uzunluğu otuz santimetre. Arkadaşlar A B otuz olduğuna göre yarısına kadar suyla doluydu. Öyleyse buradaki suyun yüksekliği şu anda on beş santimetre olmalı. O merkezli silindirin taban yarıçapı altı santimetredir. Silindirdeki su kaç santimetre yükselir? Şimdi öncelikle e, bu sekiz tane küre atıldığında bunların toplam hacmi kadarlık bir sıvı yükselmesi söz konusu olacak. E, kürenin hacim formülü dört bölü üç pi r küptü. R'yi üç vermiş. Bunun kübü yirmi yedi olur ve bunlardan sekiz tane vardı. Çarpı sekiz deriz. yirmi yedi ile üçü sadeleştirelim. dokuz. Bakın toplam kürelerin hacmi bu kadar. Şimdi bu silindirde ne kadarlık bir yükselmeye sebep olacak onu bulalım. Bunun için silindirin hacminden yola çıkmalıyız. Silindirin hacmi taban alanı çarpı yükseklik formülüyle bulunurdu. E, silindirin taban alanı pi çarpı r kare altının karesinden. E, yükselmesi gereken sıvı miktarı da h olsun. E, yüksekliğine h dersek çarpı h deriz. Bu bakın yükselmesi gereken sıvı hacmi. E, bu da toplamda yükselmesi gereken miktarı olduğuna göre birbirlerine eşit olmalı. Pi'yi buradan iki taraftan sadeleştirebiliriz. dokuz çarpı dört otuz altı yapar. otuz altıları sadeleştirdiğimizde h eşittir sekiz bulunur. Cevap D şıkkı. on ikinci soruda A kutusunda dört kırmızı beş mavi, B kutusunda altı kırmızı ve dört mavi kalem vardır. Kutulardan biri rastgele seçilerek içinden bir kalem alınıyor. Kalemin kırmızı olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar öncelikle burada A kutusunu seçmiş olabiliriz. A'yı seçme olasılığımız bir bölü iki. A kutusundan kırmızı seçme olasılığımız da dört bölü dokuz artı B kutusunu seçme olasılığımız bir bölü iki. Buradan kırmızı renkli bir kalem seçme olasılığımız altı bölü on. Gerekli sadeleştirmeleri ve düzenlemeleri yapalım. iki bölü dokuz artı üç bölü on. Bunun sonucunu bulmalıyız. Payda eşitleyelim. Birinciyi on ile ikinciyi dokuz ile genişletirsek yirmi bölü doksan artı yirmi yedi bölü doksan, bu da eşittir kırk yedi bölü doksan elde edilir. Cevap D şıkkı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.